Sıkıntılar Romanı. Zamanın akışıyla barışamamış bir adam. Gözlerden saklanan pişmanlıklar, kaybedilmiş bağlar, yüzleşilemeyen geçmiş. Herkesin normal saydığı hayatta gerçekten yaşayan biri var mı? Bu roman sadece bir karakterin değil, herkesin ruhunun aynası. Kaybolmuşluk, yüzleşme, kabullenme ve nihayetinde insan olmanın kaçınılmaz sancıları. Bir roman düşünün. Her cümlesi iç dünyanızı didiklerken, her sahnesi "ben de böyle hissetmiştim" dedirtiyor. Hakan'ın gözünden gördüğünüzde şehir bile farklı bir yer gibi. Bazen bir lokantada, bazen bir mezar başında, bazen de kendi iç karanlığınızda buluyorsunuz kendinizi. Sıkıntılar Romanı, okuru sadece sayfaların değil, hayatın kıyısında bir yürüyüşe davet ediyor. Hayatınızı yeniden sorgulamaya hazır mısınız? O halde bu yolculuğa çıkın. Çünkü bu kitap sadece okunmaz, yaşanır.
Hemen web sitemize girerek eseri satın alabilirsiniz. Keyifli okumalar.